Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Eyes The Horror Game'i nasıl hızlıca bitireceğinizi ve paraların, yani para çantalarının nerede olduğunu size göstereceğim. Ee, şimdi bakın burada modlar var böyle. Böyle böyle modlar var. Burada çifte bela var. altı yüz iki karakter birden geliyor. Bu Krasuye. Bu da Charlie. Ee, normal parayla da satın alabiliyorsunuz. Şeker mi şaka mı var? iki yüze. Burada Wish Curses the Mansion var. Hmm. İyi çocuk. Böyle bir köpek kovalıyor. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Kapı çaldı. Ondan kapıyı açmaya gittim. Şimdi burada iyi çocuk var. Buna da et atabiliyorsunuz. Var. Hastane muhafızı. Ve bu bildiğimiz normal kafa var. Ee, bir de şöyle modlar var. Ben göstereyim. Kum havuzu var. Şimdi oyunu size nasıl hızlıca bitirebileceğinizi size göstereceğim. Ee, hayalet olmaması için kum havuzunu seçeceğim ben. Burada e, zorluğu ayarlayabiliyorsunuz. Kolay olursa on çanta topluyordunuz herhalde. Normalde yirmi, zorda otuz, kabusta kırk. Ee, kabus bayağı bir zor. Yani kabusta hem karakter çok hızlı, hem çanta miktarı çok fazla, hem de çanta az çıkıyor. Bayağı bir zor onu bitirmek. Şimdi kum havuzunda oynayalım. Kabusa girdim. Şimdi ilk önce oyuna girdiğinizde <clears throat> oyuna girdiğinizde şöyle bir odada başlıyorsunuz. Bakın girsin hemen. Evet, girdi. Ha, otuzmuş kabusta da. Bakın buradaki şu ön çekmeceyi açmanıza gerek yok. Bu size zaman kaybı yapıyor. Orada hiçbir zaman bir şey çıkmıyor. Burada bazen para çantası çıkıyor. Hatta şu anda bana çıktı. Ee, sonra buradan geliyorsunuz. Yani şuraları falan hiç karıştırmanıza gerek yok. Burada hiçbir şey yok. Buraya geliyorsunuz. Burada illa bir para çantası oluyor. Sonra şurada iki dolap var gördüğünüz gibi.
Tıklayıp açabiliyorsunuz. Bazen iki tane çıkıyor. Bunlara bakıyorsunuz. Şuradaki çekmeceyi de açmanıza gerek yok. Bu da zaman kaybı yapıyor. Neyse, buradan topluyorsunuz. Ee, bu gözleri canavarın konumunu görmek için toplayabilirsiniz. İsterseniz e, toplamayabilirsiniz. Toplayınca böyle oluyor. Şimdi şuraya bir bakalım. Evet, bakın burada da şurada olabiliyor genelde. Bu kez bana çıkmadı. Şurada bazen testere oluyor. Eğer testere de üst katta bir ışınlanma yerini açıyor. Eğer e, eğer orayı açmak isterseniz alabilirsiniz testereyi. Evet, bakın mesela böyle yerlerde de çıkabiliyor testere. Bazen burada para çantası oluyor. Burada illaki bir numara oluyor. Sonra burayı açıyorsunuz. Buradan da para çantası çıkabiliyor. Burada da bir numara çıkıyor. Bunu döndürebiliyorsunuz ama çok önemli değil bu. Sonra burada çıkıyor genellikle. Evet, bakın bana çıktı. Şurada bir tane ay var. Tabii şu anda canavar olmadığı için gözleri kullanamıyorum. Çünkü canavar yok. Burada bir tane daha ay var. Evet, burada da çıkabiliyor. Böyle burayı da açabilirsiniz. Bakabilirsiniz. Burada da oluyor. Toplayalım biz de bir yandan. Ben gözleri şimdilik almayacağım. otuz tane para çantasını topladığınızda bu ana kattaki yere geliyorsunuz ve kaçıyorsunuz. Ondan sonra şöyle burada çıkıyor genellikle. Şurada çıkmıyor. Buraya boşuna, boşuna bakmayın. Burası tamamen zaman kaybı. Burada çıkabiliyor. Yani çıkıyor genellikle. Oraya bakın. Burada hiçbir şey çıkmıyor. Buraya da gene zaman harcamayın. Evet. Şimdi burada genellikle hep çıkıyor. Şimdi mesela bana çıkacaktır dedim ve çıkmadı. Evet, buradaki şeylere de bakmanıza gerek yok. Burada hiçbir şey çıkmıyor. Hatta size göstereyim. Gördüğünüz gibi hiçbir şey çıkmadı. Şurada hiçbir yer açılmıyor. Ee, sonra burada gene bir göz var. Sonra bundan sonra bu ana kattaki işiniz bitiyor. Yani ya üstte ya alta ineceksiniz. Normal modda tabii ki de ay e, bir tane katta geziyor böyle. Ben üst kata çıktım şu anda. Evet, üst katta genellikle burada oluyor çoğunlukla. Burada mesela çıktı bir tane. Sonra şurada oluyor da şurada yok şimdi. Ha, bunu böyle açabiliyorsunuz. Şuraya gidelim. Ee, burada bir resim var bu arada. Çok büyük tane.
Tamam, böyle gidiyorsunuz. Burada da koşma butonu var. Eğer e, yakalanacak gibiyseniz öyle kaçabilirsiniz eğer dolduysa. Ama örnek veriyorum ki şöyle kullanın. Böyle süre dolunca bir dakika beklemeniz gerekiyor. Burada hiç çıkmıyor arkadaşlar. Buraya gene bakmanıza gerek yok. Hiçbir şekilde çıkmıyor. Burada çıkabiliyor. Şurada çıkabiliyor. Ondan sonra şu kapının ardında illaki oluyor. Yani illaki oluyor her seferinde. Bakın mesela burada iki, iki tane para çantası, bir tane de göz çıktı. Bayağı verimli çıktı bura. Şimdi şuraya gidelim. Şuraya gidelim. Burada kesin çıkıyor. Hatta bazen burada üç tane dört tane bile çıkıyor. Evet mesela. Şu anda bana üç tane çıktı. O yüzden böyle kolayca toplayabiliyorsunuz. Evet, dediğim gibi testereyle burayı açıyorsunuz. Böyle geldiğinizde de şurada ışınlanma yeri var. O zaman ışınlanalım. Evet, bizi doğduğumuz yere attı. Lanet olsun. Doğduğumuz yerde olmak istemiyordum. Neyse, üst katta biraz daha yer var. Hemen oraya da göstereyim. Şuradan gitmiştik demin. Şimdi buradan gideceğiz. O değil de hamam böcek, ha, fareymiş. Hamam böceği sandım. Buradan ışığı yakmaya basmayın. Zaten ışık bir süre sonra gidiyor hemen. Evet. Şu, genellikle şurada oluyor. Evet, bana da çıktı. Tuvalet tuvalete para atmışlar. İşte zenginliğin bu kadarı. Ee, burada oluyor. Ama bana çıkmadı. Şuradan eğer bu makineye basarsanız şuradan kağıtla bir göz çıkıyor. Gene canavarın yerini görmek istiyorsanız alabilirsiniz. Ben şimdi almayacağım. İhtiyacımız yok zaten. Sonra burada bir oda var. Buradan teyp açabiliyorsunuz ama sese canavar geliyor. Yani açmamanızı öneririm. Sonra burada genellikle en az iki tane çıkabiliyor. Evet, genellikle oradan çıkıyor. Burada numara çıkıyor. Evet. Gördüğünüz gibi bana şu anda iki tane para çantası verdi. Şimdi şurada bir tane oluyor. Şöyle şöyle şuralarda. Burada numaralar oluyor da şu anda çıkmadı. İstiyorsanız numara numara da şuradan anahtar çıkıyor. Alttaki üç tane para çantalı bir yer oluyor. Anahtar orayı açıyor arkadaşlar. Burada oluyor genellikle. Ee, ondan sonra Nerede oluyordu? Şurada bir yerde oluyordu sanırım. Şimşek çıkıyor. Evet, burada oluyor genelde. Ama bana çıkmadı. Tam alt kata inelim. Üst kat bu kadardı. Hemen alt kata gidelim. <clears throat> Hmm, şimdi alt katta Bodrum'da geziyordu canavar. Özellikle. Çünkü Bodrum'u seviyor mu ne? Burada yine bir göz var. Evet, buraya gelince burada genellikle iki tane oluyor ama şu anda koymamışlar. Şurada olabiliyor. Ki var. Hemen şunu da alalım. Canavar olmadığı için rahat rahat takılıyorum. Siz de antrenman yapmak isterseniz oyunu indirip kum havuzu modunu şey açabilirsiniz. Canavar olmadan rahat rahat geziyorsunuz. Haritayı tanıyorsunuz. Evet, burada oluyor. Sonra şurada oluyor ama yok. Şu borunun üstünde oluyor. Burada var. Dediğim gibi burada da var. Şurada yok. Evet, burada oluyor. Sonra şurada olması lazım. Aynen. Sonra alt kat bitti mi? Tam tüm para to- çantalarını toplamadık ama. Biraz eksik mi bıraktık? Her neyse işte siz normal modunu ayarlarsanız bu şekilde bitirebiliyorsunuz. yirmi tane para çantası istiyor zaten normal modda. Ee, o zaman bu videoda bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.